Tabii.
10 yıl doktorluk yapıyor. 10. yılda dedem 2-3 tane tarla satıyor, borcunu ödüyor.
Ah canım benim.
<laughs>
Veresiye defteri varmış. O veresiye defterinde işte bazı böyle köylerden gelen hastalar parası yok ki. Yani işte gelen belki bir peynir getiriyor veya ikinci gelişinde bir yoğurt. Yok, para yok yani.
Tabii canım. Yani orada ne kadar deli varsa hepsine o bakıyormuş ya.
Adam neyse. Deli değil.
Yani 8-10 tane
Velilere de bakıyor, köylülere de bakıyor da veresiye defterini
yani 8-10 tane delisi var bir defa. Sadece onların bütün elbiseleri, giyecekleri, yiyecekleri hepsi onun üstüne yani.
ya Allah rahmet etsin Cemşit amcayı. Bak o veresiye defterini zaten kimse parayı getirmiyormuş.
Allah rahmet etsin yani.
Onun bir tane av köpeği varmış. O bir gün av köpeği o veresiye defterini paramparça etmiş. Anlıyor musun sen? Yani sen kadere bak yani. Onu da o şey yapmış yani, parçalamış yani. Ya.